Selamünaleyküm. Sosyalist Parti Genel Merkezi'nden hepinize iyi günler. Bugün yirmi yedi Mayıs iki bin on beş Çarşamba. Ankara soğuk ve yağmurlu. Aa, Skype'den arıyorlar. Az önce görüştük ya, daha ne konuşacağız? Bir tencere patlıcan musakka yaptım. Bol acılı. Böreğim de vardı. Az önce yedim böreği. Böreği ekmek yerine kullandım. Şahane, karnım da doydu. Çay var, sigara var, huzur var. Para yok bir tek. Avrat da var. Sosyalist Parti olarak biz ilkokul mezununa iki bin, ortaokul mezunu üç bin, lise mezunu dört bin, üniversite mezununa beş bin lira vereceğiz. Cumhurbaşkanı, Genelkurmay Başkanı, Profesör, Başbakan, Bakan, milletvekili beş bin lira alacak. bin bin beş yüz lira da işsizlik maaşı koyacağız. İş bitecek. Sosyalizm demek sevgi, adalet, eşitlik, özgürlük demek. Birisi yirmi bin lira maaş alırken birisi dokuz yüz lira almaz sosyalizmde. Herkes pastırma yiyebilir. İkinci büyük projemizde İstanbul Boğazı'nın iki yakasındaki bütün yalıları yıkacağız. Geniş bir yol yapacağız. Ağaç dikeceğiz, büyük ağaçlar. Oraya piknik masalarıyla donatacağız. Herkes oturacak. Çayını kahvesini içecek, içkisini içecek. Mangal yakacak. Büfeler de koyacağız. Eğitim ve sağlık hizmeti bedava olacak. Küba'daki gibi. Beş kuruş ilaç parası verilmeyecek. Facebook'ta üç gün yasak koydular. Paylaşım yasağı yeni kaldırmışlar. Hiçbir şey yazamadım, paylaşamadım. Canım sıkıldı ya. Benim bir grubum var. Kazım Ulutaş, Gırgır Şamata Seks grubu. Oraya birisi çırılçıplak avrat resmi basmış. Onun yüzünden bizi cezalandırdılar. Ben açtım ya sayfayı. Denetlemedim epeydir. Serbest orada, ben sansür yok diyorum. Herkes de ona göre paylaşım yapıyor. Epey bir rağbet gördü yani. Her gün müracaat ediyorlar katılmak için.
Kız arkadaşlarımız epeyce görüşüyoruz. Antalya'dan Pınar Gözü Büyük var. kırk beş yaşında dul, çok güzel bir kadın. Eskişehir'den Zeynep Altıntaş var, avukat, bekar. Erva Ramos var, Sergio Ramos var. Kütahya'dan Hilal Apaydın var. İstanbul'dan Dilan var. Adana'dan Merve Kayak, Kayakçı mı? Ne, öyle bir şey. Gene talebe Ferika Furi var. Muhakkak benden selam söyle diyor. Ferika Furi. Zeynep Şura var. Benim sevgilim olur kendisi. Çok güzel bir kız. Metalurji okuyor Ankara'da, Gazi'de. Vaktinin büyük bölümünü benimle kamera karşısına geçiriyor. Sohbetimiz iyi, her türlü her şeyi konuşuyoruz. Vallahi ben, benim oyum H D P'ye de ama inşallah AK Parti kazanır diyor. Çünkü yarım kalacak işler. Başkanlık sistemi oturması lazım. Eyalet sistemi olması lazım. H D P'de ana muhalefet olsun. Gönlümde yatan aslan o. M H P bizle yürüyün diyor. Bizimle yürüyün diyor. Bizimle. Yürüdük de ne oldu? Yolumuz Kur'an-ı Kerim'e, bayrağa, vatan, millete çıktı. Siz ancak sığır beslersiniz. M H P. Marulcular, maydanozcular, kasaplar, dolmuş şoförleri, köylüler hep M H P'de. Daha bir sosyalist parti kurduramadık ya. Ezilenlerin Sosyalist Partisi var, S P. Sosyalist Yeniden Kuruluş Partisi var. Devrimci Sosyalist İşçi Partisi. Türkiye Sosyalist İşçi Partisi falan fıstık işte bir şeyler var da tam manasıyla salt Sosyalist Parti yok.
Ne büyük ayıp değil mi? altmış partinin içine Sosyalist Parti'yi sığdıramamışlar. Zaten İşçi Partisi'ne küstüm. Vatanla vatanla benim işim yok. Vatan Partisi neyin nesi? Doğu Perinçek bile seçilemeyecek. Gör de bak. Osman Pamukoğlu da zor seçilir. Tahmin etmiyorum seçileceğini. Haydar Baş da seçilmez. Kameranın üstünde altı tane ışık var. Ne kadar net gösteriyor bak. Gözlerim kamaştı. Bunun için gözlük takıyor. Tamam, bugünlük dedikodu yeter. Hadi. Hoşça kalın. Her şey Türkiye için. Yaşanabilir dünya için sosyalizm gerçeği. Bay bay.